Çok değerli L G S öğrencileri, elimden geldikçe e, yüzdelik dilimleriniz ile ilgili fikirlerimi paylaşmaya çalışıyorum. Ama bir şey belirtmek istiyorum. E, L G S yüzdelik dilimlerinizi e, hesaplamaya çalışırken veya tahmin etmeye çalışırken e, bizler de hatalar yapabiliriz. Çünkü o kadar çok yorum geliyor ki hepsine yetişmek, hepsine ayrı ayrı yorum yazmak e, biraz sıkıntılı bizler için de. Bu konuda anlayış göstermenizi rica ediyorum. Elimden geldikçe e, yüzdelik dilimlerinize, netleriniz hakkında fikir vermeye devam edeceğim. E, biraz sabırlı olmanızı rica ediyorum. E, ve çok başarılı çocuklar var içinizde. Çok güzel liseler kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bunu bilin. E, bir de bu süreçte e, inanın herhangi bir liseye bile gitseniz çok güzel bir hayat sizi bekliyor. Emin olun. E, İnsan ister ki, gönül ister ki daha iyi liselere gitmeniz, e, en güzel liselere gitmenizi ister. E, ama gittiğiniz her lisede çok mutlu olacağınızın temennisini verebilirim. E, çünkü ben yıllardır bu işi yapıyorum ve her öğrencim, başarılı başarısız her öğrencim gittiği lisede çok mutlu, e, çok keyifli zamanlar geçiriyorlar ve şöyle diyorlar: iyi ki bu liseye gitmişim. İnanın hepsi diyorlar. E, çok umutlarınızı kaybetmeyin. E, olmazsa hayırlısı olsun diye e, deyin bir bakış açısı. Yani bu bakış açısıyla hayata bakmaya çalışın. Çünkü e, artık böyle sıfır küsuratların peşinde koşmak insanı çok yoruyor. E, bir tavsiyem de şu: hedeflediğiniz liseye mi gitmek istiyorsunuz? Tamam, çok güzel. Bu yüzde bir olur, yüzde iki olur, yüzde üç olur, yüzde beş olur. Peki öyleyse ne yapacağız? Biz e, e, yüzdelik dilimimizi, gerçek rakamını öğrendikten sonra ne yapacağız? E, iki dilim fazlası, iki dilim aşağısı şeklinde tercih yaptığımızda zaten ne olacak? Hedeflediğimiz lise bize kısmetse zaten olacak. Bu zorlamayla olmayacak. Yani benim zorlamamla veya YouTube'daki diğer hocaların, uzmanların zorlamalarıyla veya okul müdürlerinin zorlamalarıyla olmayacak arkadaşlar. Bunu bilin. E, neyse gerçeklerle yüzleşeceksiniz. E, hayatın gerçeklerini kabullenmek zorundasınız. E, bu L G S'yi bir pasta olarak düşünelim. Bu pasta diliminden çalışan, çalışmayan birçok öğrenci payına düşeni alacak. E, belki hastalığı nedeniyle veya gerçek L G S sınavında e, kendini kötü hissederek kötü sonuçlar çıkaran çocuklar belki mağdur olmuş olabilir. Bunu çok iyi anlıyorum. Daha iyi netler çıkaran çocuklar. Ama onlar da kader yollarına e, şu an bulundukları çizgiden devam edecekler. Hayat devam ediyor. Önümüzde Y K S sınavları, K P S S sınavları ve birçok sınav var. Şunu belirtmek istiyorum. Eğer bir insan başarılıysa, zekiyse, azimliyse, içinde umutları varsa, e, güçlü bir insansa, e, Ve yapabileceğine her zaman inanıyorsa her zaman, her yerde, her şekilde bir şeyler başarabilir. Bu başarısını keşfetmesi onun bunu fark etmesine, farkındalığına bağlı biraz. E, bu yolda umutlarınızı kaybetmemenizi çok rica ediyorum. Diliyorum. Yüzdelik dilimlerinizi cevaplamaya devam edeceğim. Ama görünen şu ki harika öğrenciler var içinizde. Yani ders başarısı, akademik başarı anlamında muhteşem çocuklar var. Çocuklar, sizleri tebrik ediyorum. Ee, Türkiye'nin her yerinden muhteşem çocuklar var. Ee, akademik başarı olarak, kişilik olarak söylemiyorum bunu. Kişilik olarak her insan benim için ayrı bir sınıfta ya da ayrı bir grupta olabilir. Bu, bunu demiyorum. Akademik başarısı çok yüksek öğrencilerimiz var gerçekten. Umarım bu çocuklar çok güzel şartlarda, çok güzel eğitim şartlarına kavuşurlar. Çocuklar, umarım hak ettiğiniz yere gidersiniz diye diliyorum ama lütfen umudunuzu kaybetmeyin. Gittiğiniz her lise sizler için çok güzel e, günler sizi bekliyor diyorum. Videomu burada sonlandırıyorum. Bugün çok yoğun bir gün geçirdim. Dershanedeydim. E, birçok çocuğun bursluluk sınavları, L G S sınavları, sonuçları, tercihleri hakkında konuştum. E, yoruldum da açıkçası. E, şimdi bu videoyu yapıp dershaneden çıkacağım. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum.